Teknologlardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere mobil cihazlarınızda programsız bir şekilde reklam nasıl engelleyebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Yalnız şunu belirteyim. Bu reklam engelleme yöntemi YouTube uygulamasında geçerli değil. İnternet sitelerinde işte haber vesaire forumlarda dolaşırken önümüze çıkan böyle bizim görme engelli olarak bulup kapatamayacağımız cinsten işte çarpıları vesaire olan pop-up pencereleri içeriyor bu reklam engelleme yöntemi. Dilerseniz hemen bu yöntemi nasıl devreye sokarız bunu hemen göstereyim ve siz de kendiniz uygulayarak farkı görün. Şimdi ben telefonumun ayarlar bölümünü açtım.
Ayarlar.
Şimdi geliyorum buraya aramaya.
Ara. Arama ayarları. Ara. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q gösteriliyor.
Buraya DNS yazacağım.
D. N. D. D. S. S.
Şimdi DNS yazdım hemen.
D.
Şöyle yukarı.
DNS sunucu adresi. SIM kartlar ve mobil ağlar. G. Özel DNS.
İkinci sırada bakın ikinci sıradaki DNS yazan yere çift tıklıyorum.
Bağlantı ve paylaşım. Özel DNS. Klavye gizli.
Burada
Özel DNS modunu seçin.
başlık var.
Kapalı. İşaretli. Otomatik.
Burada sizde de görüldüğü üzere otomatik seçili olacaktır. Ben size göstermek amaçlı tekrar otomatiğe aldım kendi ayarımı da. Hemen bir aşağıya iniyoruz burada fiskeyle.
Özel DNS sağlayıcı sunucu adı.
Buna çift tıklıyoruz.
İşaretli.
Ve aşağıya
dns.adguard.com. DNS sağlayıcı sunucu adını girin.
ben bunu açıklamalara yazacağım videonun. dns.adguard.com. Bakın burada da yazmışım zaten.
dns.adguard.com. DNS sağlayıcı sunucu adını girin.
Siz de yukarıda özel DNS sunucusunu seçince bu yazı alanı gelecek ve sizde boş olacak. Bunu yazacaksınız ve
İptal. Kaydet.
kaydet butonunu bulup tıklayacaksınız.
Ayarlar.
Yukarıdan bildirim çubuğunu indirin aşağıya. Wi-Fi'yi bulun.
Sistem kullanıcı arayüzü ek. Seçili. Wi-Fi açık, kapalı.
Bir defalık aç kapa yapın ve reklamsız internetin keyfini çıkarın arkadaşlar.
Seçili. Seçili. Açık. Ayarlar.
Farkı görebilirsiniz. Google Chrome'da işte haber sitelerinde, forumlarda falan gezerken bu can sıkıcı yani yazı alanlarını bulmamıza engel olan o işte reklam içeren butonlar kaybolmuş olacaktır.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bildirimleri açmayı, videolarımızla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı, başkalarının haberdar olması için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kaydı dur.